Dinin disiplinini istemiyor o kimseler ve onu teşvik ediyor. Gençleri de o yola teşvik ederekten ortalığı bu suretle karıştırmaya uğraşıyorlar. Şimdi onun için biz eğer kendi fikrimizi birleştirip irademizi kendimizde toplayıp da bunun çaresine bakmayacak olursak yarınki gün bugünden daha tehlikeli olacaktır. Bir sürü kimseler gördüm gelirken. Bir fabrikanın önünde gördüm. Ben zannettim orada cingeneler çadır kurmuş da orada onlar oturup duruyor. Yok, dediler ki hayır, bu şeydir. Burada bu fabrikanın işçileridir, burada oturuyor. Ya otomobil mi bekler dedim bunlar gitmeye dönmeye. Yok yahu öyle değil. Nedir? Fabrikada iş dururken bunlar dışarıda piknik yapıyor dedi. Ya pikniğin sırası mı? Yaptıkları neymiş? İşi tatil etmişler. İşi tatil etmişler ve işlemeyiz diyorlar. Bize bu kadar para vereceksiniz, ona göre biz işleyelim. Demek ki bu 5 kişi koca bir hükümeti mahkum ediyor, mağlup ediyor ve istediğini alacak. Bu böyle giderse bu hükümet ayakta duramaz. Bu devlet otoritesi yürüyemez. Bu işte disiplinsizliktir. Biz kendi dinimizde ahdettiğimizde ahdimize sadık durmak vardır. Ben buraya işçi oldum. Bu kadar parayı ben kabul ettim, işleyiyorum. İşlemeye istemezsen o zaman vazgeçeceksin. İşte her kolunda hayatın disiplinsizlik aşikara olmuştur. Bu bizim bel kemiğimizi kıran meseledir, bu grev meseledir. Bu bizde olmayan, ne milli örfümüzde, ne töremizde, ne türemizde bulunmayan işlerdir. Bunlar Avrupa'dan veyahut daha başka kafir memleketlerinden idhal etmiş olduğumuz hastalıklardır. Ve bu hastalıklar cemiyetimizi kemirecektir, bitirecektir. Bunun tedbirini almak lazım. Her yerde bu böyledir. Her sahada bu disiplinsizlik vardır. Çünkü bir kimsenin Kalbinde Allah korkusu olmasa, kıyamet gününde sorulacağım diyerekten bir gailesi olmasa istediğini yapar. Öldükten sonra her şeyin gittiğine inanan bir cemiyette hayır kalmamıştır. Kanser illeti vücudu her tarafını tutmuş demektir. Hafazan Allah. İşte manevi hastalıklarımız bundan ileri geliyor. Disiplinimizi kaybettiğimiz vakitte her şeyimizi kaybediyoruz. Disiplinimizi de dinimizi kaybettiğimiz vakitte, imanımıza sarılmadığımız vakitte o da ondan elimizden gidiyor. Allah'a sığınıyoruz. Allah bize hidayet buyursun ve aklı selime, aklı maade dönmeyi müyesser kılsın. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ilahukum ilahun vahid. La ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim. Elhamdülillah hamdel kamilina ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şani safiyyihi fekal عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الناهي أمته عن دار الجحيم، مفخر العرب والعجم، مولانا ومولى العالمين المحترمين سيدنا أبي القاسم محمد. يا أيها المشتاقون نور جماله والمحتاجون شفاعته صلوا عليه، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل.
واكتب الصحة والسلام في بابك وعليك. Selamdan sonra istiğfar edelim de yağmur duası yapalım. Yağmur bekleniyor. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Ve lezikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tasna'un.